Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark Evolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Ve gördüğünüz gibi hileli mod arkadaşlar. Sınırsız para, sınırsız elmas. Ve oyunun en güçlü köpek balığı bizde arkadaşlar. Bunlar da yavruları arkadaşlar. Ve kendisine bir şeyler taktım. Şimdi hemen oyuna başlayalım. En güçlü şekilde. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şimdi önce bir haritamıza bakalım. Evet. Haritamız bayağı büyük. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir haritamız var. Şimdi hemen başladık. Ee, şimdi önümüze gelen her şeyi yok ediyoruz. Her şey arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şöyle her şeyi yok ediyoruz. Şu özel gücümüzü de kullanalım arkadaşlar. Özel gücümüz gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Oyunun en güçlü köpek balığı çünkü. Şu, şimdi bu dört tane, dört tane şeyi öldürmüşüz. Player'ları. Şurada genelde bir timsah olurdu ama yok şimdi. Skorumuz iki yüz binlerde. Şöyle gidelim. Bir buçuk dakika oldu. Şöyle herhalde bir üç dakikada yaptırırım. üç dakikada ne kadar skor kazanırız? Bir bakalım. Şöyle yaparsak. Evet. Direkt altı yüz binlere geldik. Hatta oh, bir milyonlara geldik. on milyona geldik. on. Arkadaşlar on milyonlara geldik. on bir milyon. on bir milyonlardayız. O bir tane büyük beyaz köpek balığı öldürdük. Şöyle her şeyi yiyelim. Gemiyi dedik. Şöyle uçtuk. Bayağı iyi. Şu anda skor kırıyoruz.
Şöyle bakalım. Aa, bir tane megalodon yedik. Şöyle önümüze gelen her şeyi yok ediyoruz. İnanılmaz. Ve şurada mesela tamam. İyi gidiyor. üç dakika oldu. Şöyle şurada bırakalım. Tamam, bence iyi bir skor. Level iki olduk. Bayağı iyi para kazandık. Bayağı iyiydi. Sonraki diyelim. Evet arkadaşlar. Ben de çok iyi oynadık. Bugünlük bu oyun bu kadar olsun. Video. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.